Manipülasyon orada, yalan haber orada, iftiracı orada, sürekli Atatürk'ün partisine kara çalmaya çalışan bu T G R T çıkmış milli yayıncılık yapıyormuş. Kardeşim, buranın sahibi Mücahit Ören değil mi? Amerikan vatandaşı değil mi? İncil'i koydular, elini üstüne bastı, and içti Amerika için. Bu Mücahit Ören mi milli? Hepinize emanet. Sakın ha merak edip de ne diyor bunlar diye bile bakmayın. Ama bunların, bunların İhlas Holding'i var. İhlas ev aletleri var. İhlas'ın nesini bulursanız boykot edin, yere gömün, yere gömün.